Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinden yeni görüntüler, yepyeni paylaşımlar, muhteşem kareler getirmeye devam ediyorum. Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncusu Sinem Ünsal'ın setten yepyeni görüntüleri gelmeye devam ediyor. İşte sevilen oyuncumuz sette hayranlarıyla ve kamera arkasında ekiple birlikte eğlenceli vakit geçirdiği anlardan birbirinden güzel set paylaşımları yapmaya devam ediyor. Kamera arkasından yeni görüntüleri anında sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Dizi heyecan dolu bölümleriyle ekranlara gelmeye devam ediyor. İşte herkes pazartesi gününü iple çekiyor. 30. bölüm çekimleri devam ediyor. Hızla çekimlere devam eden ekipten birbirinden güzel set paylaşımları, kamera arkası muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de Uzak Şehir dizisinin 30. bölüm set görüntülerini ve oyuncularımızdan gelen yepyeni paylaşımları kanalımda anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Başrol oyuncu Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'dan muhteşem paylaşımları da sizler için anında iletmeye devam ediyorum. Bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın.